Sen oradan bak ben burada ercağadı yaymelerin olaydım. Ey yakandaki düğmelerin olaydım. Damdamadı damımız ercağadı yaymelerin olaydım. Ey yakandaki düğmelerin olaydım. Koşadır eyvanımız ercağadı yaymelerin olaydım. Ey yakandaki düğmelerin olaydım. Yar gelir yaman olar ercağadı yaymelerin olaydım. Ey yakandaki düğmelerin olaydım. Emizin kabağı bala meydandı. Emizin kabağı bala meydandı. Hamıya meydandı, mənə zindandı. Hamıya meydandı, mənə zindandı. Kuçadan keçeydim, ətiri yattı. Kuçadan keçeydim, ətiri yattı. Ətirin şüşəsi koluma battı. Ətirin şüşəsi koluma battı. Dedim Xudaya on iki attı. Dedim Xudaya on iki attı. Onu yatan oğlan adı Barat'tı. Onu yatan oğlan adı Barat'tı.